Arkadaşlar şimdi size acayip bir tüyo vereceğim. Diyelim ki kameranızın görüntüsü çok iyi değil. Siliyorsunuz, görüntü çok iyi değil. Yedek bir feneriniz veya başka bir şeyiniz varsa ışıkla alakalı. Bunu alıyorsunuz, şöyle biraz alttan veriyorsunuz coşkuyu, ışığı. Birden aydınlanıyorsunuz. Birden aydınlanma geliyor yüzünüze. <laughs> Bunun olmasının sebeplerinden bir tanesi ışık kameraya yansıdığı zaman görseller daha da iyileşiyor. Ona göre. Verebileceğim en güzel tüyo bu. Bak şimdi. Bırakıyorum. Aha gitti. Aha bak. Şimdi de şenlendi ortalık. Aha gitti. Aha da şenlendi. Aha gitti. Aha da şenlendi. Yani neymiş? Elinizde telefon varken, çekim yaparken kameranız iyi değilse alttan fener desteğiyle telefonu alttan tuttuğunuzda yüzünüz aydınlanıyor. Aydınlığa kavuşuyorsunuz ve şenleniyorsunuz. Aha bak görüyorsunuz. Aha gitti. Aha yine geldi. Aha yine gitti. Aha yine geldi. Yani neymiş? Feneri alttan vereceğiz. Aydınlanacaksınız. Aydınlanmak istiyorsanız feneri alttan verin. Bu tarz tüyolar için abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.